Sahabe soruyor. Ya Resulallah, zikir mi eftal, cihat mı eftal? Ey ashabım, eline kılıcı alsan, kafirle diyor kırılana kadar savaşsan, kılıç kırılsa, tekrar bir kılıç daha alsan, kafirle kırılana kadar savaşsan, yine kırılsa, tekrar bir kılıç daha alsan, kafirle savaşsan kırılsa, işte zikrin muadilidir diyor. Biri zatıyla uğraşıyor, Allah'ı zikrediyor. İkincisi de dini, namusu, vatanı için şehit oluyor. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri küçük cihattan döndük, büyük cihada başlıyoruz. <clears throat> Bu hadis-i şerifi Abdülkadir Geylani Hazretleri Günyetü Talibin iyi bellen. Her Müslümanın evinde bu Günyetü Talibin kitabı bulunmalı. Hem Allah'tan, hem Resulünden, hem fıtıhlardan, hem dalaleden dalalete giden insanların nasıl dalalete gittiğini, tasavvuf yollarını çok güzel anlatıyor. Bu kitapta diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri küçük cihat diyor harbe. Ata binersiniz, kılıcı eline alırsın, başına miğfer, zırhı alırsın, sol eline kalkan alırsın, kafirle savaşırsın. Ölürsek şehit oluyor, cennet var. Buna küçük cihat diyor. Büyük cihat ise nefisle cihattır. Mal sevgisi, mülk sevgisi, kasa sevgisi, makam sevgisi, evlat sevgisi, at sevgisi, it sevgisi, put sevgisi, dolu sevgiler var. İnşaat sevgisi, güvence sevgisi, kent sevgisi, sevgi dolu, çok. İşte bu sevgileri kalpte Allah sevgisi, Allah sevgisiyle zikrullah yaptıkça kalpteki masivayı, bu sevgileri ne yapıyor? Atıyor. Allah sevgisi kalbe nazar ediyor. Kalpte hiçbir şey kalmıyor Allah sevgisinden başka. Bütün vücudu Allah diyor. Müminler Kur'an okunurken vücutları titrer diyor. Titriyor mu sizin Kur'an okunurken vücutlarınız? Mümin olamadık. Allah bizleri taklidi imandan tafsili imana yönelmemiz için yardımcı olmasını niyaz ederim. Üç İhlas Fatiha-i Şerife. Şimdi Rabbimizi zikredelim inşallah. Şöyle ilahi söyleyelim.